Herkese merhabalar, YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Bugün sizlere kahvaltıyı ne yapsam diye düşünenler için çok pratik ve lezzetli bir tarif hazırladım. Yapımı çok kolay. Buyurun yapımına başlayalım. Öncelikle karıştırma kabına bir adet yumurta alıyorum. Üzerine bir çay bardağı ılık süt ekledim. Ve bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı ucuyla karabiber ekledim. Ve bir paket kabartma tozu ilave ediyorum. Bu karışımı şöyle bir karıştırıp üzerine altı yedi dal maydanoz ilave ediyorum. Ve beyaz peynir ekledim. Dilediğiniz peynir çeşidi kullanabilirsiniz. Ben kahvaltıdan artan peynirlerimi bu şekilde değerlendirdim. Sizlere de fikir olsun. Peynir çeşidini karıştırabilirsiniz. Kaşar peyniri, beyaz peynir, tulum peyniri hepsinden de kullanabilirsiniz. Evet, üzerine ununu ilave ediyorum ve artık spatula ile karıştırıyorum. Tüm malzemeyi açıklama bölümüne ekleyeceğim. Ne kadar un kullandığımı ve malzemeleri açıklama bölümünden bakabilirsiniz hanımlar. Bir çay kaşığı da tuz ilave ettim. Onu göstermemişim. Ununu azar azar ilave ederek hamurumuzu yoğurmaya devam edeceğim. Artık spatulam ağırlaştı. Elimle yoğuracağım. İnanın çayınız demleninceye kadar beş dakikada hazırlayabileceğiniz harika bir tarif. Şöyle hamurumu toparladım. Gördüğünüz gibi çok sert bir hamur olmayacak. Çok da aşırı yumuşak bir hamur olmayacak. Kulak memesi kıvamında olması yeterlidir. Tezgaha biraz un ekledim. Şöyle güzelce yumrukluyorum. Ve iyice kıvam alıncaya kadar bu şekilde bir iki dakika yoğuruyorum. Kıvamına bu şekilde bakabilirsiniz arkadaşlar. Hamurumu toparladım. Şöyle yumuşacık, ele yapışmayan bir hamur elde ettik. Hamurumu şöyle yuvarlıyorum. Hiç bekletmiyoruz hamurumuzu. Hiç mayalandırma derdi yok. Gerçekten pratik bir tarif. Hamurumdan bir beze alıyorum. Şöyle bu şekilde elimle yuvarlayarak, incelterek uzunlamasını hamuru açıyorum. İkinci bezemi de aynı şekilde. Hamur e, açma kartım kayıyor. Gördüğünüz gibi zorluk çektim bugün.
Evet, bu şekilde ince olmayacak şekilde bir parmak kalınlığında hamurumuzu incecik uzunlamasını açıyoruz. Evet, videomu buraya kadar gelenler için küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Sizinle ilk kez bu videoda karşılaşıyorsak videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bir de bildirim sesini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerim size anında bildirim olarak gelecektir. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşarak daha çok kitleye ulaşmama yardımcı olabilirsiniz. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hamur kesme kartımla bu şekilde kesiyorum. İsterseniz farklı şekillerde yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım bugün. Gerçekten de çok güzel oldu. Görüntüsü de. Evet, hamurlarımı kestim. Sizlere şöyle de göstermek istiyorum. Bu boyda hamurlarımız oldu. Tavamızı yağı almıştım. İyice kızdırdım ve bütün hamurlarımı e, tavaya koyarken elimle biraz daha inceltiyorum. Lütfen siz de e, inceltin çünkü kabartma tozu olduğu için içerisinde gayet güzel kabarıyor. Ne kadar çok inceltirsiniz o kadar güzel olur. Evet, öncelikle bir tavamı hazırlıyorum. Toplamda iki tava e, tarifimizden iki tava çıkıyor. Gayet de bereketli. Evet, kızardılar. Gördüğünüz gibi kıpkırmızı oldular. Sürekli bu aşamada çevirelim. Bir anda yanabilir. Dikkat edelim. Çıtır çıtır inanılmaz lezzetli pişiler oldu. Bol yağda kızartmanızı tavsiye ederim. Hiç yağ çekmiyor. Biraz sonra da yağ miktarını göreceksiniz. Hafif güzel pişilerimiz kızardı. Servis tabağının altına havlu kağıt koydum. Üzerindeki olan yağlarını da süzdürüyoruz. İçerisinde hamurumuzun yağ kullanmadık. Sadece kızartma yağımızla bu tarifimizi yaptık. Yine ikinci tavamı hazırlıyorum. Elimle gördüğünüz gibi incelterek devam ediyorum.
Tariflerimi denedikten sonra yorum kısmına görüş ve düşüncelerinizi yazarsanız çok mutlu olurum. Aklınıza takılan herhangi bir sorunuz da varsa yorum kısmından yardımcı olmak isterim. Sürekli bu şekilde karıştırarak lütfen kızartalım. Aksi takdirde bir anda yanabilir. Evet, son pişilerimi de alıyorum. Umarım videomu izlerken sıkılmamış, aksine keyif almışsınızdır. Elimden geldiğince tüm püf noktalarını ve ayrıntılarını sizlere vermeye çalıştım. Pişilerim hazır. Şöyle yakından sizlere göstermek istiyorum. Çıtırlığını da duymanızı istiyorum. Evet, çok hafif tarif arayanlar için bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bir güzel tarifimizin daha sonuna geldik. Yine farklı tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.